Hmm, bir dakika. Şimdi video açalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars falan oynamıyoruz. Ne yapıyoruz? Altta ne var altta? Brawl Pass var. Ve Brawl Pass Plus aldım. Ve sizi şu an bugün onlarla açacağız işte. İyi izleyin. Şimdi bunu aldık. Bunu aldık. Plus'ta bir de bunu da aldık. Plus bak Plus. Bunu aldık. Bunu da aldık. Plus özelliği çok güzel. Bunu da alalım. Çok güzel şeyler olacak. Biliyorsunuz P E S'te bir şey vermedi bana. Biliyorsunuz gibi. Rozet güzelmiş. on şey geldi, çok güzel. Bir on daha geldi, çok güzel. Oo, bu da geldi, çok güzel. Bu da geldi, çok güzel. O ye ye ye. Of of of. Çok güzel. Bu da geldi. Oy oy hop bin beş yüz daha geliyor bak. Artı daha geliyor bak. Bunu da verdik. Bunu da aldık. Bunu da alalım. bin buradan geldi. Buradan ne geldi? Buradan ne geldi? Doğuk açıyorum bu arada. Burada geldi. Bu da geldi. Plus bir tane daha geldi. Bir tane daha açalım. Daha yirmideyiz. Bunu da al. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da al. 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 Oy be. Şimdi herhangi bir savaşçıyı açacağız. Ücretsiz, ücretsiz bin. Ben bini alacağım. Mı? Almayayım. Hayır. Almayacağım. Aa, aklıma bir şey geldi. Bir dakika, hayır, seçmeyeceğim. Bir dakika, seçmeyeceğim. Bekle. Bir dakika, bir dakika bekle. Bir şey, bir şey deneyeceğim. Bak şimdi Plus da var. Plus oradan da elmas geldi. Kaç elmasımız oldu? altmış bir. Şimdi aşağıda da var. Doğu kaçıp bir şey deneyeceğim. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Doğuk aldık arkadaşlar. O belli. Doğuk bizde. Güzel bir şeyler yaptık. Baktık pes vermiyor. Biz de Brawl Stars açacak dedik. Ne yapak? Evet, burada zaten vermesene de gerek yok. İlla ki gelecek. Yani orada yetmiş üf, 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 bin altın tamam. Şimdi pluslarımızı açtık. seksen iki altın. Şuradan zaten klasiklerden hemen açalım. Şuradan da on elmasımızı alalım. Bir daha bir tane daha elmas var mı? Var, onu da alalım. Oğlum ilk defa bu kadar elmasım oldu lan. yüz iki üf. Şimdi bunu da al. Oy, bin altın. yüz de buradan geliyor Doğuk. Bir tane daha geliyor yüz. Ü. Doğuk alıyor muyuz? Doğuk'u, Doğuk'u pa elmasla alırım Doğuk'u, iyi izleyin. Hop Ender. Aha, o on da geldi. Çok güzel. Çok güzel. Şunu da yapalım. Hadi kredi çıksın. Güzel sprey. Güzel sprey geldi. Bunu da al, bunu da al, bunu da al, bunu da al.
Bum bum bum. Bunda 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 bunda. Çok güzel, çok güzel. Şimdi garanti bir şimdi bir düşüneceğim. Yani yanlış, şimdi bir şunu da açtıktan sonra bitiyor. Oranlar da yükseldi. Bak yüz iki. Şu kamerayı küçülteyim biraz. yüz iki. Doğuk açabiliyoruz on iki elmasla, hemen açalım. Doğuk ve hoş geldin. Hoppa. Efsanevi açıyoruz o zaman, bir dakika düşünürüz. Oo, bir dakika ya. Buradan mega alayım. Mega alayım buradan. Bir tane daha aksesuar var. Üf, yargı dağıtarım ben Meg'le. Mega alıyorum abi. üç bin sekiz yüz ama bin çok az. Mega alıyorum ama üç bin yaparım sadece. Düşüneceğiz, düşüneceğiz. Bir dakika düşüneceğiz. Yeni gelen karakterimi alayım. bin şeyimi alayım. Bence arkadaşlar yeni gelen karakteri ücretsiz bir şekilde alırız. Yeni gelen karakteri alıyoruz. Yeni gelen. Hiç özelliklerini bilmiyorum bu arada. Tank bilmem ne diyor. Bu arada Destos iki tane kalmış la. yirmi yedi yirmi sekiz. Wow. E şimdi doksan. Şimdi doksanlık ne kadar kadar açabiliriz? Elmasla zaten artık bir işimiz yok bu saatten sonra. Bu arada saç kestirmeye gideceğim. Saçlarım çok kötü, onu da biliyorum. Hop. Kamera dondu. O kamera bile şaşırdı. Şimdi bak dokuz tane açabiliyoruz. Yok dokuz tane değil, iki tane açabiliyoruz. Bir an on on sandım var ya, ne güzel heyecanlanmıştım ya. Ee, plus oradan da elmas gelecek. kırk altıya kadar gelmem lazım. üç altı üç altı dokuz kırk üçe kadar gelirim. otuz. Şimdi zaten otuz bir tane daha gelecek. Bir tane daha şey yapacağım. Bak şimdi. Buradan bir tane geldi. Bir tane daha var. Bir de aşağıda da var. Şimdi alayım mı almayayım bir? Alayım mı almayayım ya? Aman al gitsin ya. otuzdan ne olacak? Hopacı bir tane daha alıyoruz. Altınlarımız da bayağı var. Öf be. Cevher de alalım. Yeni rozet de güzel. Mesaj geliyor bu arada. Nereden geliyorsa. Niye bu kadar para çektiniz? Al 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 şansı. Ya bir tane efsane ya. Sana bekle. Oo güzel. Oo baba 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 bam. Ağzına sıçtım. Kaç altınım var benim?
Çüş. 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 Hayvan. Bir dakika ya, ben yanlış mı veriyorum? on yedi bin elmasım var, on yedi bin. Oha. Dükkandan ne veriyorsun? Teklifler. Ne? Bu ne? Ana bunu mu alsaydık lan? Yok bu da bok gibiymiş. Ne ücretsiz ya. Oh! Oha, kostüm de bedava geldi. Altın hem de. Diğer kostüm kötüydü. Bele, hani beleş doğuk veriyordu ya. O kötüydü. Of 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 of, çok güzel, çok güzel. Tamam, bu kadardı galiba, tamam. Kostümümüzü de aldık. Şimdi bir dakika, şimdi şunu oo. Al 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 al. Şimdi var ya, benim full Brawl Stars oynamam lazım ki şu, bu Plus'ı bitirmem lazım. Şu kostüm, kostümü de alayım. Kostüm çok güzel çünkü. Baba bir tane şurada arkada kostüm. Aha aha. Aha. ellide bitiyor lan zaten. Bütün görevleri yapsam iki günde zaten net yaparım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane de efsane veriyor. Zaten sondaki de gıcık bir şey. Bir tane bir tane bir, artık. O da biraz gıcık bir şey zaten. Of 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 of. Çok güzel ya. Çok güzel bir şeymiş ya. Şimdi bir dakika, Doğu var ya. Of. Oy oy oy. Bu ne oğlum? Bir dakika, şu kamerayı şey yapacağım. Bu arada günde üç tane video geliyor. Günde üç. Güzel. Aman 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 aman, bu ne ya? Aha, Doğuk burada. Doğuk on bir seviye yapayım mı lan? Uy, net yaparım. Bam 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 bam, al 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 al. Ve on bir seviye dur. dokuz bine düştü. Hiper charge almak için beş bin mi? Çok isterim be. Bir sonraki sözsüz saldırısının yalnızca bekleme. Bok gibi bir şeymiş bu. Bir sonraki sözsüz saldırısı yalnızca düşmana hasar verir ama iki kat etkili olur. Ha. Fix boot piu. Hmm, dog bok.
Bok bir şeyler. beş bin alayım ya. beş bin alsam mı? Almasam çünkü yeni karakter daha geldi, onu da şey yapar. Hep doğuk doğuk olmadı. Ananı. Şu neden hep enderlik oluyor ya? En çok kupa yap. En alta gir. Kapı kapı kapı. Şu Turnku'da bım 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 bım. sekiz iyi midir? Abi bir tane daha astım, hadi dokuz olsun. iki bin beş yüz dokuz bin canı var öf. Saldırısı ne kadar ki? Turn ile yirmi maç yap. Yukarıdan bir ödül ödül gelmedi mi? O kadar Brawl Plus açtık ama. Hiçbir şey gelmedi ya. Yazıklar olsun. Güzel güzel yetmiş karakterimiz oldu. Var ya iki, iki karakter ya. Lola ile Hank kaldı. İki tane kaldı. Güzel. Başka ne yapacaktık? Ne yapacaktık lan biz? Ha bir dakika bir dakika bir dakika. Kostüme bakacağım. Kostüm nasıl ona bakacağım. Oh yeah. Ona kostüm almamıştık. Kostümü giydir. Şu yüz kırk dokuzluk var ya, onu beleş vermiş. Ben onu sevmedim. Saf altınımızla bir maç atalım arkadaşlar. Ha. Bir maç atalım. Görev. Görev. Tek maç atalım. Zaten kolay hepsi. Tak şunu biraz küçülteyim şöyle yapayım. Kafam kadar oldu. Gel bir maç yapalım. Şunu ortadan kaldırak. Evet. Bu bence Plus iyi. Bir tık iyi ama bak elliye kadar geldiğinizde açtığınız zaman çok güzel ödüller gelir. Ama zaten beş tane kalmıştı. Parayla aldım. Dondu lan. Oy iki bin dört yüz. Bam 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 öldürdüm. Gel lan buraya. Herkesin doğu vardı arkadaşlar. Herkes beni öldürüyordu. Artık sıra bende. Gel lan buraya. Tamam, bot bot. Hoppa. Artık öldüğümde bir daha bir daha yaşayacağım. Bekle şurada, gel lan buraya. Hop, balık.
Sen kimsin amına? Hop. Kafası çok gevşek oynuyor. Gıcık oldum. Neredesin lan orada? Sosis de bastım. Sosis kullanamadım yani. Canım sosis çekti. Ve kazanıyoruz. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben bu görevleri öyle bir kasacağım ki. Aha. Şöyle bir şey vardı. Yalanmış ya. Ben niye her bok sosyal medyaya inanıyorum? Hadi. Ya bok gibi şey verdi. Çok sıcak diyor. Evet, çok sıcak. Klimasız ortamda çekiyorum. Evet. Bu kadardı. Video bu kadar. Plus açtık. Güzel ödüller aldık. Şu artı bunun ne oluyor lan? Çok güzel şeyler oluyor. Aa, bir tane daha bir şey vardı. O geldi mi acaba? Aa evet, ismim artık şey. Yeşil yapsam ne? Oy. Şunu yap, şunu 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 yap. Bakayım. Şu çok güzel duruyor. Tamam, şunu yap ya. Bu daha böyle daha böyle ışıklı ışıklı duruyor. Timo Hon. İsmini değiştireceğim. Daha var ama keşke ismini değiştirsem miydim? Ya gerek yok ismini. Şu profilde değiştirin. Bok gibi profilim var, affedersin. Kral King'i koyalım mı? Hadi gel King koyalım. King. Evet, videomuz buraya kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Günün üçüncü videosunda da abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve arkadaşım Crazy Killer'a da abone olmayı unutmayın. O da güzel videolar çekiyor diyecektim ki hesabına bir girdim, bebek videoları çekiyor. Ben de şaşırdım. Ben de şaşırdım. Hiç beklemezdim. Ve şunu diyorum ki o videoları kaldırsın.